Bu vakaya müdahale eden siz değerli arkadaşlarımızın yapacağı çalışmaları yerinde göreceğiz. Şimdiden sizlere kolaylıklar diliyorum. Sezonumuz 1 Haziran itibariyle açıldı. 15 Eylül'e kadar dileriz ki bu sahillerde bir vatandaşın bile burnu kanamadan.
Sakin, sakin. Baba, tut dostum. Tut sen tut.
Tamam benim kayıtlarımızı yap. O zaman röportajı alalım.
Gel, gel. Burada bekliyorsun. Geceler.
Mustafa gel, gel.
Al abi. Al kenarı. Evet bak abi bizden.
Harun abi. Dönüyoruz. Nefes alıyor. Abi ambulans.
Ambulans yolda, merak etme. Hemen 112 sağlık ekiplerine.
1, 2, 3.
Kaldır. 112 sağlık. Seri. Seri herkes.
İyisin, iyisin, problem yok. Haydi.
Açıları her şeyi yapalım. Tamam. Ondan sonra yapacağız.
Abi ekipmanımız zaten her şeyimiz hazır.
Tamam. Tamam. O şekilde yaparız.
İtfaiye. Hadi. Dört ileri yakın.
Rip akıntısı bizim bölgemiz için, özellikle Samsun bölgesi. Niye? Demin söylediğimiz gibi Türkiye'nin en uzun kum sahili. Bozuk havalarda rip akıntısı yoğun şekilde karaya gelen dalgaların geri gitmesiyle oluşan ani kum kaymalarıyla kumların yarılmasıdır. Halk arasında kum kayması, girdap gibi adlandırılır. Resmi adı rip akıntısıdır. Bunun için vatandaşlarımızdan bizim, özellikle halkımızdan, ilimize yüzme maksadıyla gelen ziyaretçilerimizden, çevre illerden gelen ziyaretçilerimizden isteğimiz şu: kesinlikle dalgalı havalarda denize girmemeleri. Bölgedeki görevli can kurtaranlara ya da kurtarma personellerinin uyarılarına, ikazlarına riayet etmeleri, bölgedeki gerekli bayraklandırmalara, tabelalara uymaları. Allah göstermesin, rip akıntısına yakalandık. Burada ne yapacağız? Rip akıntısına yakalanır isek, burada yapmamız gereken kesinlikle karaya doğru yüzmeyeceğiz. Kesinlikle ileri doğru da yüzmeyeceğiz. Sağımıza ya da solumuza yay çizerek paralel bir şekilde akıntıdan çıkarak, soğukkanlı bir şekilde özellikle akıntıdan çıkarak hayatımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Böyle bir şey başımıza geldiği takdirde sudaki soğukkanlılığımızı kaybetmeyeceğiz. En iyi derecede yüzme bilen bir insan dahi olsa rip akıntısına yakalandığı zaman herhangi bir panik esnasında Allah göstermesin, yani nahoş olmayan olaylarla karşılaşabilir, hayatını kaybedebilir. Soğukkanlı olacak, kıyıya değil, açığa değil, sağa ya da sola paralel bir şekilde yüzerek akıntıdan çıkıp, olduğu yerden çıkmaz, belki 40 metre ileriden karaya çıkar. Hayatını sürdürmeye devam eder. Yani kimsenin ailesinden ayrılmasını istemiyoruz. Yaşamaya devam etmesini istiyoruz. Sizler bizim için kıymetlisiniz. Bizim burada genellikle 1 metre, 1,5 metre gibi alanlarda oluşabilmektedir bu rip akıntısı.